Herkese merhaba. Bugün size ayak vuruş tekniğinden bahsetmek istiyorum. Ayak vuruş tekniği yüzmedeki bütün tekniklerde çok güzel olması gerekir. Çünkü en önemli kurallardan bir tanesidir. Benim ilerlememi, suda kalmamı sağlayan şey ayak vuruşlarımdır. Ayak vuruşlarımızı düzgün yapmazsak eğer suyun üstünde kalma konusunda ve ilerleme konusunda problem yaşayabiliriz. Şimdi ayak vuruşlarımız dizlerimizi çok fazla bükmeden, gergin, çok fazla da gergin pozisyonda olmadan sallamamız gerekiyor. İkinci kısım ise bileklerimi ileriye doğru uzatmalıyım. Parmak uçlarım karşı tarafı göstermeli. Burada ayağımın altıyla suya tokat attığımı düşünebilirim aslında. Genelde bu şekilde öğretiyoruz biz bunları. Ayaklarımızın altıyla suya tokat atma şeklinde başlıyoruz ve dizlerimizi çok fazla bükmeyeceğiz. Bu şekilde ayağımı suyun üstüne çıkardım. Suyun altında suya kuvvet uygulamayı sağlıyorum. Bunun ilerleyen kısımlarını suyun içinde göstereceğim. Burada dizlerim aşağı inerken gergin pozisyonda, yukarı çıkarken dizlerimi hafif bükerek sağlıyorum. Şimdi suyun içinde göstereceğim size. Suyun içinde duvardaki tutunma yerlerinden tutunup dirseklerimi duvara yaslamam gerekiyor. Duvara yasladıktan sonra dirseklerimden güç alarak ayaklarımı suyun üstüne çıkartıp burada ayağımın üstüyle suya tokat atmaya sağlıyorum. Yine aynı şekilde burada da dizlerimi çok fazla bükmeyeceğim. İlerleyen aşamada kendimi duvardan uzaklaştırarak çenem suyun içinde bir şekilde ayaklarımı suyun üstünde sallamam gerekiyor. Dersin ilerleyen kısımlarında ekipmanlarımızı kullanacağız. Board'umuz var ve burada su dumbbell'ımız var. Bu su dumbbell'ını bacağımızın arasına yerleştirdikten sonra board'umuzla birlikte ilerlemeye başlayacağız. Board'umuzu kullanma aşamalarımız, tutunma yerlerimiz var. Bu tutunma yerlerine ellerimizi geçirip e, kollarımızın gergin bir şekilde tutmasını sağlamamız gerekiyor. Eğer kollarımız gergin olmaz, burada bükülü olup bunun üstüne çıkarsak bu ekipman suyun içine batacaktır. Siz de rahatsız olacaksınızdır. Şimdi başlayalım.